Yani İzmir'de e, otuz sekiz senedir bildiğim bir yer, geldiğim bir yer, e, yaşadığımdan beri Köfteci Mehmet Usta. Herkese tavsiye ederim. Biz bildiğimizden beri köftecidir.
Tavsiye eder misiniz?
Hatta Hisar önündeki Kızlar Ağası'nın oradaki diğer dükkana da geliriz hep. Yani öncelik köftedir benim için her zaman burada.
Fiyatlar nasıl? Burada müşteri memnuniyeti açısından hizmet nasıl?
Yani fiyat performans olarak çok iyi.
Tavsiye eder misiniz?
Herkese, bütün İzmirlileri bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Öncelikle hangisini tavsiye edersiniz? Köftesi mi? Ne bileyim, köfte.
Köfte, köfte.
Siz de hoş geldiniz hanımefendi.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öncelikle kıymetli öğretmenleri görmek, hocaları görmek bizleri mutlu etti. En azından ne yapıyoruz? Dersin yoğunluğundan biraz nefes alıyoruz, hava alıyoruz. Öncelikle köfte, köfteci Mehmet Irmak'ı nasıl tavsiye edersiniz izleyenlerimize?
Ben çok beğendim, çok lezzetli. İlk defa geliyorum. Bundan sonra da gelmeye devam edeceğim. Hizmet de çok güzel bu arada. Tavsiye ediyorum herkese.
Peki buranın e, hangi ürünleri size göre daha lezzetli geldi size?
Ben ilk defa yiyorum ve sadece köfte yediğim için yorum yapmayayım ama köfte ve salata gayet lezzetliydi.
Tavsiye eder misiniz?
Tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle sizi ikinizi de görüyorum kıymetli hocalar. Öncelikle renk verdiniz. Köfteci Mehmet Irmak'tayız. Neler söylemek istersiniz? Sizden başlayalım. Nasıl bir lezzet?
Çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Neyi beğendik? En çok hangisi?
Köfteyi yedim ben zaten ilk defa hayatımda burada. O yüzden çok güzeldi. Teşekkürler.
Neye bakarsınız? Bir kıymetli bir e, müşteri olarak öncelikle gittiğiniz mekanlarda.
Hıza bakarım ve ba- ekmekleri güzel mi diye bakarım. Ekmekleri de çok güzel.
Onlar bugün burada var mıydı?
Evet var.
Teşekkür ederiz.
Pideleri evet geldi.
Sizler de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle iyi bir gurme misiniz?
Ee, yani köfte, et ürünleri konusunda sanırım öyleyim çünkü her eti yiyemiyorum. Ee, köfte konusunda çok hassasım. E, damağımda farklı bir tat bıraktığı zaman sevmiyorum. Ee, ama buranın köftesini çok beğendim. Rahatlıkla yiyebildim. Teşekkür ediyorum.
Yani kırk yedi yıllık e, bu güzel firmamızın e, tarihine baktığımız zaman size göre kalite tesadüf müdür yoksa hak ediyor mu bunu?
Yok, kalite hiçbir zaman tesadüf değildir. E, köfteler e, gayet güzeldi. E, ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Tavsiye eder misiniz?
Tabii ki tavsiye ediyorum.
Sağ olun.